Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir atış videosunda sizlerle birlikteyiz. Ben bu silahın videosunu daha önce çektim ama birebir videosunu çekmedim. Başka bir silahla karşılaştırma videosu gibi oldu birazcık da. Ben de bugün de böyle bir karar aldım. Bu silah hakkında birebir video çekmek istedim. Sadece bu silaha özel. Evet arkadaşlar, silahımız Sarsılmaz K12 Sport X. Şöyle kontrolleri yapalım. Silahımız boş. Evet arkadaşlar. Şimdi silahı böyle elimize aldığımız zaman şöyle bir şey var. Ağır bir silah. Yaklaşık 1170 gram ağırlığa sahip. Yüksekliği 141 mm. Silahın komple şu genişliği 35 mm. Namlu boyu 120 mm. Silahın uzunluğu 218 mm. Tek hareketli bir tetiğe sahip. Ayrıca tetik ayarlanabilir tetiğe sahip ve ayarlanabilir gez ve arpacığa sahip arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman içi boşaltılmış bir horoza sahip arkadaşlar. Bu genelde bu Sarsılmaz bu silah IPSC yarışları için böyle müsabaka silahı diye üretti. Oldukça da güzel ve kaliteli bir silah. Daha önce ben bu silahla atışlar yaptım. Nişangahı olsun, kullanımı olsun güzel bir silah. Sadece tek bir handikapı var. O da biraz ağır olması. Ama böyle bir silah için ağırlık dezavantaj değil avantaj. Çünkü bu bir müsabaka silahı olduğu için silah tam eline oturur ve daha iyi bir nişan alma hissi yaratır insanda. Bu da onun için tasarlanmış bir silah. Şimdi arkadaşlar bu silahla birkaç atış yapacağız. Silah hakkındaki fikirlerimi de ondan sonra size belirtirim. Şöyle hedefimizi 10 metreye gönderelim. Şimdi 10 metreye bir 5 tane atıyorum. Fena değil. 10 metreden yapmış olduğumuz grupman arkadaşlar bu şekilde.
Bu şekilde. Silah gerçekten çok düzgün atan bir silah. Yani kavrama hissi olsun. Tetiği oldukça güzel. Zannedersem 2 kilonun altında bir tetiğe sahip. Yani böyle atış için, müsabaka silahı için çok ideal bir silah. Şimdi bir 5 tane daha mermi atacağım arkadaşlar. Yine her zamanki yaptığımı yaptım. Acele ettim. Bir tane sol tarafa kaçırdım. Yani şunu yapmasam çok iyi olacak. Bakın arkadaşlar. İlk 3 atışım. Yani ikinci beşlikte ilk 3 atışım. Son 2 atış. Yani şunlar da gerçekten acele ettim. Hissettim ya. Yani hissettim. Silah çok düzgün atan bir silah arkadaşlar. Yani bu iki tane kaçak benden kaynaklanan bir kaçak arkadaşlar. Silah gerçekten hakkını veriyor. Hani nasıl diyeyim? Çok keyifli bir silah. Ben Sarsılmaz'ın en çok sevdiğim modellerinden birisi. Yani gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hani güzel atan bir silah. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi Sakarya Poligonyum'a ben çok teşekkür ediyorum bana bu imkanı sağladığı için. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hepinize güzel güvenli atışlar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.